Mert kardeşimle aynı takımdayız Kordi.
Abi ona dün travmayı yaşattık abi.
Helal lan, yaşattık lan dün o travmayı ona.
Dark side'a O zaman
Sus! maymun köpeği seni, sus lan!
Lan ayıp be ayıp! Yıllarca yediğimiz içtiğimiz ayrı mı gitti seninle ha? Durmadan yüz yüze baktık. Anamdan babamdan çok gördüm seni.
Kurtlar sofrasından.
Oyun takıldı.
Bizim taraftaki dörttekini yapıştır, gir oraya.
Emin.
4 güveniyorum. Burun indirmeyeceğim. 2 1.
Aa, oturamadım.
Fulya!
İşte
abla. Fulya dümdüz yiyeceksin ya.
4 saçmalamıyorum.
Bir kere oturamadım, aşk olsun.
Ne bir kere?
Hayır! Hayır!
İnemedi bu.
Ne konuşuyorsun sen? 10 round tur daha yere inemedin.
Ya bırak
Hayır ya.
Mayday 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 mayday. Açmış.
Bakayım maymun köpeği seni.
Bak dostum Aynı takımdayız.
Maymun köpeği. O çiş daha iyi oynamanı sağlıyor. Ben çişimi yaptım çoktan. Birazdan villa da getireceğim.
Badır Arı'ya bir koysan şöyle yandan.
Yerse denerler, hadi bakalım.
Abim. Bak Böyle bir iniş var.
Vurdum.
Hem de böyle bir iniş var.
Of ya arkadaşlar bu nedir?
Harbi
Hemen takım bakalım.
Takım değişemiyor.
Vay Kordim hoş geldin. Maymun köpeği seni, sus lan.
Salaklığı da bir tokatlayalım
Sikelim mi şunları ya?
Geliyor.
Ya.
Dikkat.
Arabanın arkasına
Çeneme vurdu çeneme.
Kaçım lan kaçım lan.
Arabayı fırlattık arabaları.
Beskok'un sövdüğü map'i diyor.
Evet.
Evet.
Ben senin arkadaşın mıyım lan?
Orospu çocuğu. Adam akıllı konuş benimle bak ya.
Ne oldu lan?
Senin evladı arkadaşım mıyım ben senin?
Bize çarpma bak. Bize zarar verme de. Bize zarar verme. Peşten çıkarma beni gelecek.
Kanka.
Oğlum suya düşsen daha iyiydi eşek ya.
Amına koyayım.
Aldım saynayı.
Ağzına giriyordum.
Sıçacağım ama atlayacağınız yere.
Atladı. Yana kay abi. Kay abi. Senin sağına veya soluna diyeceğim.
abi Bu arada. İstersen Önce arkana bak.
evet.
Ali gel.
Değiştiriyorum hemen geliyorum.
Arkana sağa veya sola atla diyeceğim abi.
Ya hani öyleydi amına koyayım.
Vur ona. Tak!
Oha! 3 2.
Of ya.
Belki havada.
Bak bu göt titremesi hareketi var.
Oy!
Düştü düştü. Bok gibi düştü.
Çok güzel.
Aa Mert şey ölmüş ya. <laughs> Pardon.
Abi arkandayım abi, sen bas. Kestim onun önünü.
Çok güzel, helal.
Vurdum.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Girdin abi, girdin.
Giremedim. Gelmeniz lazım.
Abi girmen lazım.
Devirdim, son anda devirdim.
Go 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 go.
Hadi! Hadi
devirdim. Devirdim. Sait vur şunu bir tane.
İn lan.
Ben bıraktım, kamyondan indim, sikerler.
Tamam bunu da doşladım sayılır.
Kanka bir kişi vurdu sana sadece, toparlanamadım 5'te.
Evet, niye aldınız oğlum?
Oğlum istiyorsanız kapatalım amına koyayım lan, ne bu ya?
Al Emin al.
Elini oturtuyor bak, elini oturtuyor.
Maymun köpeğisini ben dün zaten şamarı vurdum ağzına. O bana yeter.
Ya vallahi dün Kordi dalga geçti seninle oğlum Survivor'da.
Oy bu da çok iyi oyun. Bu çok iyi oyun. Ben niye maymuna baldım amına koyayım?
Ben yanlışlıkla bire mi indim?
Evet.
Helal.
Beni attılar 5'ten. 5'ten attılar.
Sait korkusundan kendini dışarı attı.
Istemedim.
Bizdekiler bu arada niye kimse puan? Sait sen herkes 5.
Her şey çok kötü gidiyor.
Oo.
Onlara yeter.
Hadi bakalım Nasrucuk.
Kordi ittik itekledim seni.
Abi Allah razı olsun abi. Öldürdün.
Ne yapayım? O beni öldürdü.
Siktir lan. Ya siktir git. Oğlum burası safe zone değil mi? Araç alma yeri amına koyayım ya. Hoppa. Geri al hemen, geri al.
İndi.
Öyle bir şey yok kanka.
Diğeri yavaş kaldı. Koş. Aman. <laughs> Koş koş koş, dikkatleri dağıldı onları. Dikkatleri dağıldı onları. Salaksın Tukan sen ya. Ya gerçekten kıracağım bu ekranı. Koş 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 koş. Hoppa. Kalk kalk zıpla. Çabuk kendine gel artık.
Kendine gel.
Belirim.
Hata yaptılar.
Durma durma, sakın durma. Dümdüz.
Aynen kanka.
Artık koşma.
Bu arada iyi. Geçti abi.
Geçiyordun biz işte.
Hadi vurun vurun.
Oy.
Amına koyacağım bak. Eğlencelidir ha bu.
Onlar geride kaldı.
Fake at.
Çok iyi.
Siktir.
Helal. Dedi. Dedi.
Ya.
Bak tüm kızlar seni izliyor hadi.
Beni bir kişi izlesin, gerisi umurumda değil.
Vay. Vay kardeşim. Yukarı atıyorsun. Hadi. Çok güzel. Solda.
Ver çabuk, ver çabuk.
Reklam araları da artık şey gibi oldu ya. Noter gibi amına koyayım. Çok güzel espriydi.
Yavaştan guz geçme vakti geldi.
Ya ben malım ya. Ben gerçekten malım ya.
Abi zor ya.
Zor değil, zor değil. Bak. En son gir.
Bak ya.
Duymadık abi tamam.
Ne dedi ya, ben duyamadım.
Ben sayını tutuyorum.
Bas bas.
Kanka
Bas.
Hoppa.
Atladı mı?
Atladım.
Atladı.
Ne kadar birbirimizi.
Ya Nasıl
Bunu bir öğrenebilir miyim?
Beni al.
denk getirebilirsin bunu?
Golf arabalarına hiçbir şey yapmıyorum.
Sait.
Mert bittin ki.
Kim lan bu?
He, demek ki öyle.
Ama bir dakika ben seni.
Kanka çok sinirliyim.
Bak Utku Mert. Bak Utku Mert. Lazona düşmanım. Bana katılmak isteyenler. Amına kodumunun. Geç küçük araba geç. Küçük arabalara saygım sonsuz.
Teşekkür ederim abicim. Atakan abicim. Şu. Kanka.
At onu. Yedi git.
Neyse kardeşim sıkıntı yok.
Kız kestim bak. Unutma bunu.
Amına kodumunun.
Suda takılıyor araba.
Abi ben
Bak o beni itiyor, o beni itiyor.
Ağzına sıçarım Kordi. Önüme gelenin bu arada hiç şansı yok.
Sait yardım ediyorum, Sait yardım ediyorum. Eyvallah.
Haydi.
Geç Fulya.
Ali çık önümden Ali.
Ben çıkabileceğim bir yer yok.
Full altında tır var amına.
Abi ben düştüm, sen devam et. Abi devam et.
Utku. Utku eyvallah tanımış olduk.
Senin ağzına sıçtım. Net düşmanımsın. Net düşmanımsın.
Herhalde önünde bir. Ya üçüncü yaz.
Kovaladıkça kaçan ateş böceğim.
Üçüncüden sonra bile oynayabiliyor musun?
Yok oynayamıyorum.
Amına kodum seni ha? Ha?
Ali.
Babanı.
Çok iyi Ali demiyor bu.
Eminim bak bu kıyamı unutma.
Şu. Aman soktum mu seni içeri tamam.
Eyvallah eyvallah.
Ya eşek.
Kanka kusura bakma.
Abla.
Amına kodum seni.
Ya
Kusura bakma.
Sana kaç kere yol verdim.
Ben böyle bir şey görmedim.
Abla
Fulle izin verin. Fulle geçsin. Golf çok acımasızca. Bak geç.
Sağ ol. Vuracaktın değil mi?
Golf köpek.
Bana vurma, bana vurma.
Ay, bilerek tuttum
Ya kanka kim o?
Ya.
Kim o siyah? Düşmanımsın.
Ben onu engellemeye gidiyorum. Ben onu engellemeye gidiyorum.
Yavaşlattım biraz.
Mert sen emin misin kanka?
Vuramadım. Arkaya dön arkaya.
Ağzına sıçayım senin Kordi ya. Maymun köpeğisin. Sus lan.